Mutfağım Şahane'de lezzetlerde sınır yok. Timur Şef'le beraber şimdi çok ilginç bir tavuk yapacağız. Hamurlu tavuk yapıyoruz. Acaba hamurlu tavuk için malzemelerimiz neler?
Kemiklerinden ayrılmış tavuk but ya da tavuk göğüs. Biraz unumuz var, limonumuz var marine etmek için. Yumurtamız var, karabiber, tuz ve maden suyumuz var efendim.
Evet.
Sıvı sodamız var. Bir de zeytinyağımız var kızartmak için.
Çok basit malzemelerimiz. Yapımı da çok kolay. Sizi izliyoruz şimdi şefim.
Evet, şimdi hemen butumuzu alıyorum şu şekilde. Bunu normalde bugün but bulabildik ama normalde tavuk göğsünden de çok güzel olur, çok lezzetli olur. Ben tavsiye ediyorum. Şöyle açıyorum ince ince.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi şu şekilde
Tavuk butumuzu incecik hale getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi açtıkça açıyoruz.
biber, karabiberle şöyle bir lezzetlendiriyorum biraz karabiberle.
Lezzetlendiriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi birazcık hafif tuz atıyorum ve limonumuzla birlikte limonumuzu da sıkıyorum üzerine.
Süper. Tuz. Oh.
Şu şekilde.
Limon da çok yakışıyor zaten tavuğa. Lezzetlendiriyoruz.
Evet, aynen.
Limonladık.
Bu şekilde limonladık ve tavuğumuzu kenara bu şekilde alıyoruz.
Alıyoruz. Dinlensin birazcık.
Hemen yumurtamızı kırıyoruz.
Hı hı. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı kırdık.
Unumuzu alacağız. Evet, unumuzla birlikte şöyle hamur kıvamını göstereceğiz izleyicilerimize.
Evet. Bakalım nasıl hamur olacak. Yumurta ile unu çırpıyoruz.
Evet, bir yandan da maden suyumuz vardı, maden sodamız.
Karıştırıyoruz.
Maden sodamızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi köpürüyor.
Evet, köpürdü çok güzel. Yumurta, un ve sodayı karıştırıyoruz.
Evet.
Birazcık daha unluyoruz. Soda, yumurta ve un üçlüsünü hamurlu tavuğumuz için çırpıyoruz.
Evet, şimdi çırpmaya devam ediyoruz.
O çok güzel kıvam aldı yalnız.
Evet, kıvama geldi.
Bakar mısınız?
Bakın aynen gördüğünüz gibi şu şekilde
Süper. Ne çok cıvık ne çok katı, böyle orta homojen bir hamur elde ettik.
bir hamur elde ettik. Evet, aynen öyle. Şimdi Özlem, biraz zeytinyağımızı hemen tavanın içerisine koyuyoruz. Şimdi Özlem, gördüğün gibi biraz önce marine ettiğimiz tavuğumuz burada. Bu tavuğumuzu da hemen sosumuzun içerisine, hamurun içerisine alıyoruz bu şekilde.
Hı hı. Aa, süper. Of, şahane.
Gördüğün gibi.
Tavuğumuzu hamurumuza batırdık. Kızaracak hamurla beraber. Şimdi bir güzel zeytinyağında hamurlu tavuğumuzu kızartıyoruz. Tavuğumuz pişti, kızardı. Hamuruyla beraber mükemmel oldu.
Evet Özlem, gördüğün gibi şöyle çok güzel kızardı.
Evet, şahane görünüyor.
Evet, börek desek börek değil, tavuk desek tavuk değil. Bu ne efendim? İşte hamurlu tavuk efendim.
Bu gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hemen tadına bakıyorum.
Hamur çok yakışmış.
Evet, çok enteresan. Tavuğun her tarafını hamurla kapladık ve ne yaptık?
Güzel.
Kızarttık.